Bir adam bazı psikolojik sorunları olduğu ve toplumda huzursuzluk çıkardığı gerekçesiyle önce gittiği üniversiteden ardından da çalıştığı iş yerinden kovuldu. Adamın dediğine göre bazen kontrol kendisinden çıkıyor ve ruhunun derinliklerinde yaşayan başka birine geçiyordu. İşte o zamanlarda da öfke patlaması yaşayıp etrafa saldırabiliyor, hatta eşyaları yerinden oynatacak bir enerjiye bile sahip olabiliyordu. Şimdi izleyeceğimiz videoda adamın kendisini kanıtlamak için evinde çektiği görüntüleri içeriyor. Eline aldığı cep telefonunun kamerasını açarak duvar rafının önüne geçiyor ve iddiaya göre dışarıdan hiçbir müdahale olmadan kitapları enerji kullanarak deviriyor. Ardından da yine duvarda asılı olan boş bir çerçeveyi enerjisiyle sağa sola hareket ettiriyor. Adamın kanıt olarak çektiği video burada bitmiyor. Çerçevenin ardından bir dolabın yanına giderek önce temas etmeden dolap kapağını açıyor. Ardından da içindeki eşyaları dışarı fırlatıyor. Eğer adam doğruyu söylüyorsa yaptığı bir ritüelin yanlış gitmesi sonucu sahiplenildiğini söyleyebiliriz. Bunu neden mi söylüyorum? Çünkü arkadaşlarının dediğine göre görünmeyen varlıklarla iletişim kurmak için bazı günler kendini eve kapatıyor ve ritüeller düzenliyordu. Videolara detaylı bir şekilde baksak da bunun kurgu olabileceğine yönelik bir düzenek yakalayamadık. Adamın yaşadıkları olayların hiç de normal olmadığı kesin. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir kadın evde köpeğiyle beraber yaşıyordu. Bazı zamanlar evin bazı yerlerinde havlama sesleri geliyordu. Ama kadın gidip baktığında köpeğinin orada olmadığını görüyordu. Hatta bazı zamanlar köpeği yanındayken arka odalardan köpek sesleri geliyordu. Yakınlarındaki kiliseye gidip bu durumun neyden kaynaklı olabileceğini sorduğunda aldığı yanıt kadını şok etmişti. Kilise yetkilisi kadına bir musallata uğramış olabileceğini, gelen seslerin de köpek sesini taklit eden bir varlık olduğunu söyledi. Bunun üzerine kadın evin odalarına sabit kameralar kurdu. Şimdi izleyeceğimiz videoda odalardan birinde kadının uyuduğu esnada kayda yansıdı. Köpeğin bile ne kadar korkmuş ve endişeli olduğunu göreceksiniz.
Kadının verdiği tepkiden bu olaylara çaresizce alışmış durumda olduğunu anlıyoruz. Tablonun yerinden çıkarak yere düşmesi anının kameraya yansıması dışında internete paylaşılan başka bir kanıt yok. Ancak kadının dediğine göre kayıtları kiliseye teslim etmişti. Kilise yetkilisi de onların hiçbir yerde paylaşılmaması gerektiğini söylemişti. O yüzden sadece bu video internet ortamında yayınlandı. Yaşananlar ve kaydedilen bu kısa an hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi izleyeceğimiz görüntüler TikTok'ta Savannah Vibes isimli kadın tarafından paylaşıldı. Kadın henüz küçük olan çocuğuna oyuncak almak için çalıştığı iş yerinin arka taraflarında bir ara sokakta yer alan oyuncakçıya gitti. Oyuncakçı yaşlı bir adamdı. Savannah oyuncak olarak oyuncak ayı seçti ve ödeme yapmak için kasaya doğru yaklaştı. Ayının fiyatını sorduğunda yaşlı adam ona gözlerini dikmiş bir şekilde baktı ve aniden kendi torunundan bahsetmeye başladı. Torununun yakın zamanda öldüğünü, ölüm sebebinin ise S I D S adı verilen ani bebek ölümü veya beşik ölümü adı verilen bir sendrom olduğunu söyledi. Anlattıkları oldukça alakasızdı ve zaten Savannah adamı tanımıyordu bile.
So before he left out the door, he turned around, he looked at me, and he told me that his grandbaby had passed away from S I D S, which is, if you don't know, sudden infant death, which also means that a child dies without cause. So I was like, okay, didn't think anything of it. So I took the bear and I brought it home with me, and you know, everything was fine, everything was cool.
Adam Savannah'ın bir yabancı olduğunu umursamadan ona torununu anlatmaya devam ediyordu. Aslında buradan şunu anlayabiliriz ki Savannah'ın elinde tuttuğu oyuncak ayı ve yaşlı adamın torunu arasında bir bağ vardı. Bundan dolayı da oyuncak ayıyı görünce torunu aklına gelmiş ve sanki kadını uyarırcasına olanları anlatmaya başlamıştı.
Then I started to notice that my daughter was also talking to the bear. But I was okay with that because, I mean, kids are gonna be kids. They're gonna talk to bears. But, but then I had also brought her to her father's house, and I brought the bear with me. So we noticed that she kept getting out of bed during the day and at nighttime to go into that same exact corner to talk to the bear and play with the bear. I'm not gonna lie, it was scary at first, but like, she's a kid. We didn't think anything of it. So last night, she got up at one A M in the morning, and remind you, I'm watching T V at the time. Her daddy was halfway asleep. So she gets up and she puts the bear in the corner, starts playing, you know, this clapping game with her thighs and all that. So I started to record, and I woke her daddy up, and I was like, look, check this out. So as I'm recording, he was like, it moved. So I was laughing. I'm like, you know, what, what? But it Actually move.
Savannah kızının oyuncak ayıyla konuşmasını, hatta onu bir köşeye çekip saatlerce gözlerini ona dikmesini ilk başlarda normal karşıladı. Çünkü o daha küçük bir çocuktu ve oyuncağı sevmiş olması ve onunla uzunca vakit geçirmesi gayet normaldi. Ancak işler artık tuhaf bir hal almaya başladı. Savannah, oyuncak bebeğin bazen kendi kendine hareket ettiğini görüyordu ve ayrıca küçük çocuk sanki karşısındaki oyuncak ayı da kendisiyle konuşuyormuş gibi davranmaya başladı. Bu durumu kayda almayı çok istese de çoğu denemesi başarısız oldu. Elinde kanıt niteliğinde sadece bu video kaldı. Görüntülerde oyuncak ayı kendi kendine hareket ederek kafasını çeviriyor ve bu durum kameraya net bir şekilde yansıyor. Savannah, oyuncak ayının kesinlikle sahipli olduğunu, hatta oyuncakçı yaşlı adamın torununun ani ölümünden de oyuncağın sorumlu olduğunu düşünüyor. Olayın perde arkasındaki hikayesini Savannah'ın kendi anlatımından dinlediniz ve kaydettiği kısa videoyu da izlediniz. Siz olayların gerçekliği ve yaşananlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir kadın, büyükannesiyle yaşadığı evde onun trajik şekilde hayatını kaybetmesiyle birlikte tek başına kaldı. Kısa süreliğine taziye işleri için evinden ayrıldı. Birkaç gün sonra tekrar döndüğünde tuhaf olaylar yaşamaya başladı. Eşyalar kendiliğinden yer değiştiriyor, gece saatlerinde ürkütücü sesler geliyor ve bazen ise etrafta dolaşan gölgeler görünüyordu. İlk olarak üzüntüden dolayı halüsinasyon gördüğünü düşündü ama daha sonra bu fikirden vazgeçti ve evin çeşitli noktalarına kamera sistemleri yerleştirdi. Hemen sonuçlarını da aldı. Şimdi oturma odasını ve koridoru gören kameranın kayıtlarına bakalım. Odada görünmeyen bir şey tarafından hareket ettirilen eşyalar asıl olayı oluşturuyor ama kadının beslediği evcil köpeklerin bağırışları da dikkatimi çekti. Çünkü köpeklerin bizim göremeyeceğimiz paranormal varlıkları görüp hissettiği söyleniyor. Yani huzursuzlukları ondan kaynaklı olabilir. Her neyse, devam edelim.
İzlediklerimizin tamamıyla kurgu ya da gerçek olduğu konusunda kesin konuşamam. Hareket eden nesnelerin kolaylıkla ip yardımıyla yapılabileceğini düşünsem de kadının tepkileri oldukça inandırıcıydı ve havlayan, ciyaklayan köpekler de cabası. İlginç bir video olduğu kesin. Siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi izleyeceğimiz videonun Malezya'da yayınlandığı ve bizdeki dershane ortamlarına benzer nitelikte bir kurumun içindeki güvenlik kamerası tarafından kaydedildiği bilgisine ulaştım. Genç bir kız tek başına masa başında oturmuş ders çalışıyordu. İlk başta hemen yanındaki ışıkları kapalı odadan birkaç tıkırtı sesi duyuldu. Korksa da önemsemiyormuş gibi davranmaya devam etti. Genç kız masadan kalkıp dolaptan içecek bir şey aldığı sırada yan odadan gelen sesler daha da artıyor ve hareket eden bir şey görünüyor. Tekerlekli olduğunu düşündüğüm bir nesne kapı eşiğine doğru geliyor. Genç kız da onu kimin gönderdiğine bakmak için karanlık odanın içine bakıyor ve o sırada masanın üstündeki bazı eşyalar aşağı düşüyor. O da korkup kaçarak binayı terk ediyor. Videonun kurgu olma ihtimali bence hiç az değil ama yine de diğer ihtimalin de olduğunu kabul etmeliyiz. Böyle bir ortamda böyle bir kurgunun neden yapılabileceğini bilmiyorum. Bu konuda eminim ki sizin de kendi fikirleriniz vardır. Bunu yazın. Rocky Mills adında bina tadilatlarında çalışan bir adam, bin dokuz yüzlerin başında inşa edilen bir evin yenilenmesiyle uğraşıyordu. Gündüz saatlerinde tek başına mesaide olduğu saatlerde evin içinden gelen bir takım sesler duymaya başladı. İlk başta bu seslerin sahibinin hırsız ya da hayvan olduğunu düşündü ama tüm odaları dolaşmasına rağmen kimseyi göremedi.
Hello? Hello?
Hello?
Rocky odaların hepsini kontrol etmesine rağmen kimseyle karşılaşmadı. Fakat duydukları konusunda emin olduğu için araştırmasına biraz daha devam etmeye karar verdi. Olayın paranormal bir vaka olacağını tahmin bile edemezdi. Hırsız girmiş olma ihtimali onun için çok yüksekti. Hadi devam edelim.
The heck is that? Hello? Who is it?
Rocky, kapıları açan, görünmeyen bir şey tarafından sanki bodrum katına davet ediliyor. Açılan kapıların ardından merdivenlerin başına geldiğinde kısa bir incelemeden sonra "Kimsin sen?" diye soruyor ve lambaların titreşmesi adeta ona tehlikeli bir cevap oluyor. Ayrıca biz tam göremesek de aşağıda karanlığın içinde hareket eden ve insana benzemeyen bir gölge görüyor. Korkuyla elindeki telefonu düşürerek kaçıyor. Ondan sonra yaşananları gerçekleştiren varlığı göremesek de kameranın kendi etrafında hareket etmesi ve gelen seslerin çok ürkütücü olduğunu söyleyebilirim. Rocky uzunca bir süre sonra cesaretini toplayıp geliyor ve telefonunu yerden alıp gidiyor. Sizce bodrumdaki şey ne olabilir? Ayrıca sevgili dostlarım, hem destek olmak hem de herkese açık yayınlanması yasaklanmış olan videoları izlemek için katıl butonundan bizlere katılabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz bunu bize ve YouTube'a beğen tuşuna basarak ve abone olun yanındaki zil butonunu aktifleştirerek gösterebilirsiniz. Ayrıca beğenmediyseniz de dislike tuşuna basmayı unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Ben Murat Evegü.